Ben e, Emel arkadaşıma katılıyorum e, kirpik konusunda. Keşke normal günlerde yapabilseydim bunu. Bugün onun yeri değildi gerçekten.
Normal günlerde?
Yani normal günlerdeki makyajlarda takabilseydin. Hiç kirpik göremedik de.
Hiç göremedin. Doğal taktığımdan ayırt edememişsindir.
Evet. Ben bir konuşayım, sana müsaade edeceğim. Bunu normal makyajlarda yapsan daha iyi. Bugün daha farklı uzun kirpik beklerdim senden. Daha iyi takıyorsun ya. Bir de o taşları e, alnına değil de bence gözlerin üstündeki e, far sürdüğün yere taksaydın daha güzel olurdu.
Daha güzel olurdu aynen.
Daha bir, yani
Parlardı.
Galiba bence de.
bugüne uyardı konsepti.
Aynen.
Şu anda sadece konsept uyan yerin dudağın olmuş. Başka hiçbir yerin olmamış.
E, yüzde de taş var.
Gerçekten.
Onu hafife alma istersen.
Allah'ım Allah'a girmeyeceğim. Koyulaştırmayı Emel Hanım söyledi zaten onu. Ee, kipriği de daha uzun bekleyebilirdim sizden. Daha güzel olurdu. Yani şöyle genel bakışta dudakların güzel gözüküyor. Hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
O zaman şimdi puanlamaya geçebiliriz artık. Peki Narmin, kendi kuaförüne ve makyözüne haftanın tam ortasında puanın kaç?
Ee, ben makyajımı beğendim. Yani dünden daha mutluyum.
Hı hı.
Ee, taşları da alnımda özellikle ben istedim. Hani göz etrafında istemedim.
Peki.
O yüzden
Evet.
puanım beş. Teşekkür ederim.
Beş.
Teşekkür ederiz.
Peki Narmin kendi kuaförüne ve makyözüne beş puan verirken sizler acaba Seda ve Necati için kaç puan vereceksiniz? Lütfen önünüzdeki kartlara yazın.
Aynen.
Böyle saygısız bir çocuk görmedim hayatımda.
Aynen. Aynen. Yes.
Ufak tefek kusurlar için üç.
Yani, yani olmuş olmuş.
Yani üç hakkı saçın.
Yani şöyle saçta da hatalar var. Çok sade kalmış. Bence o zaman görürüz.
Yani.
Evet, puanlarımızı aldık ve Narmin seni bekleme odasına alabiliriz şimdi.
Modelden bugün beş puan aldık. Hak ettiğimiz bir puandı diye düşünüyorum.
İkinci modelimiz Begüm geliyor. Ayna kapansın ve Begüm kendine baksın.
Wow.
Oh my god. Önden fena değil de arkadan martı gibi.
Buyurun, şöyle belki arkasına bakmak istersiniz.
Saçım.
Şöyle öne alayım sizi.
Evet. Nasıl buldun kendini Begüm?
Ee, makyajımı çok beğendim.
Hı hı.
Yani gerçekten içimdeki ruhu yansıttığını düşünüyorum.
Güzel.
Ee, yüzüme kullandığı o simli highlighter falan gayet başarılı oldu bu sefer.
Hı hı.
Ama saçım için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Fiyonka pek benzetemedim ben saçımı.
Hı hı.
Benziyor, nasıl benzemiyor?
Yani şuraları çok fazla basık.
Önden benziyor da arkadan martı gibi duruyor.
Fazla nasıl?
Basık olmuş şuraları biraz.
Hayır, saç yok ki.
Şöyle kalkık durması gerekiyordu mesela.
Saç yok. Ama ben sana onları anlattım.
Takma yapsaydın.
Saçın, saçın yok. Üsttekiler kısa.
Tamam ama benim hayal ettiğim e, formda değil o yüzden.
Bir de bir de ne, ne, ne konuşmuştuk? Dedik ki makyajı patlatacağız. Saç ikinci planda kalacak.
Evet. Tamam.
Ben o planlama doğrultusunda tamam, şu an makyajı şu an makyaj patlıyor mu?
O konuda hemfikirim zaten.
Patlıyor.
Tamam, makyaj patlıyor ama saçım konusunda hayal ettiğim olmadı diyorum.
Ben tamam. Ya puanını ona göre verirsin. O sıkıntı değil ama ben konuştuğum ve yaptığım şey hiçbir zaman çelişmez.
Peki. Sizin fikriniz böyle. Can, sen bir şey söyleyeceğim mi?
Makyaj gayet güzel, cesaret işi.
Zaten beğendi.
Makyaja bir şey söylemiyorum zaten.
Arkadaşlarda olmayan.
Gerçekten
E, çok
Thank you.
istediğim gibi oldu.
beğendi zaten.
Biliyorum, sağ ol.
Peki.
Teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz Necati, Seda?
Ee, ben de diyorum ki modelime takmaya taş neden bulamıyorum? Meğersem hepsini Can kullanmış zaten. Göğsüne kadar maşallah.
Bir de isteyince vermiyor. Hem hepsini topluyorsun, isteyince de vermiyorsun.
Ha bir de hepsi bir de vermedi.
Arkadaşlar, burada var.
Bari bir tane verseydin şu.
Ben vermem.
Bütün hepsini topladın herhalde. Bize de kalmamış.
Ben burada profesyonelime işimi yapıyorum. Burası çocuk oyuncağı değil. Burası bir şov, sahne.
Onu partnerine söyle.
Yani her şeyiniz olacak.
Partnerinin neden yok her şey?
Ben
Ben bir şey söyleyeceğim.
Benden sprey alıyor.
Niye partnerime saldırıyorsun?
Partnerine saldırmıyorum.
Yani şu an biz hanımefendiyle konuşuyoruz.
Siz bir ekip değil misiniz?
Ferit Tural'la problemin ne senin çocuk?
Ekip değil misiniz siz bir? Çocuk çocuk diye konuşmayalım. Çocuk olsam buraya
Çocuksun.
Bir şey söyleyebilir miyim?
katılmazdım.
Yani yalan mı konuşayım?
Sen, sen bak beni dinle bir.
Çocuksun, çocuk diyeceğim.
Beni dinle.
Hayır, çocuk değil mi yirmi
yirmi,
Ferit'ciğim bir saniye.
yaşında?
yirmi bir yıllık meslek hayatında buraya gelmişsin. Ben altı yılda geldim buraya.
yirmi beş yıl.
Aramızdaki fark bu.
Ü- üç, Ferit'ciğim
yirmi beş yıl, yirmi beş.
Aramızdaki fark bu.
yirmi bir değil, yirmi beş.
susar mısın? Susar mısın abi?
Ya sen sus bana.
Bana cevap veriyor.
Arkadaş bana bana söylüyor.
Bağırıyorsun, korkuyor sonra.
Sen bak ya. Tamam da sen bana
Bağırma. Bak e, siz altı yıllık meslek hayatınız falan var.
sinirlendirmesinler abi.
Tamam, çok güzel, burası bir yarışma. Buraya geldiniz. Dört gün daha, beş gün daha kalırsınız. Gidersiniz yani.
<laughs> Tamam şimdi gitme kalma usulü devam edeyim.
Bakalım.
Buna ben karar veririm. Evet.
Tamam devam ediyorum şu an, dinlerseniz eğer.
Buyurun.
Evet, yorumları alalım.
Ee, çok fazla buldum makyajı. Kötü demiyorum. Çok fazla buldum. Yani alnında taş, göz pınarlarında taş, göz altında, göz kenarlarında, göğüste taş, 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 sim dudaklarda da var.
Cevap verebilir miyim?
Ee, sanat mı bu? Cevabın sanat mı?
Ee, vizyonu izlediniz mi? Az önce ekranlarda gelen makyajlara hiç baktınız mı?
Evet baktım. Ki ben oradakileri de doğru buluyorum. Belki oradakiler yüzde yüz doğru diye bir şey yok ki.
Gayet sanatsal bir makyaj ve teşekkür ederim.
E ben kendi yorumumu yapıyorum.
Ben bunu orada size de söylemiştim. Can dedim makyaj yapıyor.
Arkadaki resimlerden biri bu değil, bu değildi, orada da konusu oldu.
Tamam, arkadakilerin doğru olup ol...
Arkadakini yap, yapıyordu.
Hangisi? Hangisi? Ben göremedim.
Arkadakilerin doğru olup olmadığını kim belirliyor ki? Ben beğenmek zorunda değilim ki arkadakileri de.
Ya beğenmeyebilirsin, ayrı bir şey.
Tamam, bunu söylemeye çalışıyorum.
Biz ne yaptığını anlatıyoruz. Ne yaptığını anlatıyoruz.
Tamam, ben de onu söylüyorum.
Keşke resme bakıp da yapmasaydı o zaman. Biraz hayal gücünü kullansaydı.
Bu mu?
Ben zaten hayal gücümü
Stop.
Can, Can, gözünün üstünde kaş var.
kullanıyorum.
Stop.
Yani okey. Benim
Gözünün üstünde
Okey.
gayet bir şey söyleyeyim.
kaş var.
Okey, okey.
Okay. Beni bilen biliyor. Gerçekten e, siz de siz de siz de makyaj sanatçıları için diyorum. Hiç profesyonel değilsiniz. Yaptığınız makyajlardan seyircilerimiz izliyor. Ne olduğunuzu da görüyor.
Profesyonel olmak bu şekilde makyaj yapmak mı? Senin standart normal bir makyajını görmedik.
Bu kadar. Ben stopladım. Devam edebilirsiniz.
İşte o eleştirilere açık ol. Benim lafımı da kesme bir daha. Tamam.
Okey.
Okey.
Var mı söyleyeceğim bir şey? Başka? Seda?
Ne söyleyebilirim ki? Eleştiri kabul etmiyor zaten.
Ya da Necati? Peki o zaman diğer masaya geçiyorum.
Ee, söyleyecek bir şey yok.
Peki. Sizinle devam edelim.
Ben saça yorum yapmadım ama yorum yapmaya gerek yok zaten.
Ne diyorsunuz?
Beğenmedim.
Yapmadın mı? Yaptın ya Necati.
Yok, yapmadım. Yok, yorum yapmadım ben. Yorum yapmaya da gerek yok zaten.
Şimdi önden baktığımız zaman fiyonk havası var ama arkanızı dönebilir misiniz rica etsem? Yine söylediğim gibi arkadan da uzaktan böyle havada uçan bir martıyı görüyorum. Bir bağ yok, bağlantısı yok. Orada taşlar ne alaka onu anlamış değilim.
Şey böyle ilkokul martısı var ya.
Aynen. E, ilkokullarda çizeriz ya böyle kağıda.
Şöyle tam arkanı döner misin?
Martı.
O tokalar nedir orada ya?
O taşlar ne alaka? To- se- senin de az önce çıkacak.
Tokaları kapatmak için de. E, saçtan bıraksaydın bir parça kapatsaydın o zaman.
Evet. Saç çok kısa, çok küçük. Fiyonga bile aslında o
E, dün ek saç taksaydın dedim bana. O zaman sen de taksaydın.
işte daha büyük fiyonk istemiyoruz. Küçük yeterli bulduk.
Neyse ben
Arka tokayı da şey, tokaları kapatmak için de onu ürettin.
sonuç itibariyle sonuç itibariyle çok beğenemedim.
Tokaları sen de üretebilirdin. Öyle toka takabilirdin gözükmesin diye. Onunkinde de toka gözüküyor.
Ee, hanımefendinin küpelerini biliyorsun. Bu küpeleri kullanacak. Bu küpeleri kullanacaksa o zaman yani boyun, boğaz, alın, yüz her tarafa sanki böyle yürüyorsun, yürüyordu. Kapaklandı, bir boncuk kavanozunun içine düştü gibi oldu yüzüstü hem de. Bir kalktı, şşt, her tarafı boncuk olmuş.
Çok yoğun boncuk. Yani biraz az olsaydı belki güzel dururdu ama aşırı yoğun.
Yani alnında boncuk, ha, şakak, şakakta boncuk, küpeler avize zaten.
Kulaklarda boncuk.
Dekoltede boncuk.
Arkada da boncuk.
Yani ne yapmak istedin?
Tokalarda da var boncuk.
Boncuktan kadın mı yapmak istedin acaba? Onu bilemedim, o bir. İkincisi, e, sen kaşlarını hep bu şekilde herhalde ki saçtaki martıya yönelik bir şekilde kaşları da martı gibi bırakmışsın. Her zaman yapıyorsun. Eğer o şekilde yoğunlaştıracaksan kavis noktalarının altını birazcık doldur ki bir işe yarasın. Çünkü kaş biliyorum diyorsun ya hani kavis noktasını falan. Ee, onu da güzel orada düzeltebilirdin. Onun dışında allık neden o kadar yukarıda?
Doldurulması gereken ne biliyor musun?
Ney?
Bence biraz vizyon, biraz hayal gücü.
Öf, çok sıkıcısın Can.
Çok yeteneksizsin ve yaptığın yorumlar gerçekten hiç ciddiye bile almıyorum.
Yeter yeter. Tamam, ben sana yorum yapmıyorum. E almıyorsan neden deniyorsun?
Nokta.
Neden sıra bana geliyor? Niye burada konuşma hakkına sahibim? Hiçbirimiz burada makyaj sanatçısı değiliz. Sadece sen öylesin ama bu program bizi çok ciddiye almış ve buraya getirmiş ve hakkımızda yayın yapıyor.
Evet.
Neden sence?
Olabilir. Ben almıyorum.
Sence neden? E sen almıyorsan gidersin.
Almıyorum. Almıyorum.
Mutsuz olma burada bence.
Ben gayet mutluyum.
Evet.
Yani kavanoza düştüğü falan yok onun.
Özel hayatında, özel hayatında sana bol makyajlı günler diliyorum ben sanatçım.
Yani kavanoza düşmüş diyorsun.
Peki, benim bu kadar bitti.
Peki.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.